Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosundan karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde Brock ile beş maç at ne beş ya? iki maç atacağız. Ve Super Ranger Brock'umuzu aldık ve Brock ile iki maç atacağız. Önceki bölümde bildiğiniz gibi Jesse ile iki maç atmıştık. Bu bölümde Brock ile oynayacağız. Belki savaş topu oynayabiliriz. Görev var. Ben bu bölümleri arda arda çekmem gerek yok, kusura bakmayın. Yani savaş topu da oynayabiliriz. Ama biz gene hesaplaşma oynayalım. Yani haydi bakalım. Şuradaki iki kutuyu almayacağım. Şuradaki kutuları alacağım. Birleşik oldukları için Brock ile onları aynı anda kırabiliyoruz. Bakın bunu diyorum. Evet. Super Ranger Brock videosunu izlemediyseniz eğer kanalda var. Oradan izleyebilirsiniz. Açıklamaya koyamayacağım. Evet. Kaçamadım. Eksi altı yedik. İşte ilk maçımız bitti. İkinci maça geçelim hemen. Haydi bakalım. Bu maç birinci olacağım. Tay maçta Shelly ablanın olacağını bilmiyordum. Öyle. Hiçbir de mi isabet etmez? Ya. Böyle olmadı. Haydi bakalım, bu bölüm üç maç olsun. Yani. Hadi bakalım. Devam. Şurada bir tane Frank varmış. Aa, iki tane Frank. Aa, hem de ikisi de mağarada mı? Kestik. Frank'in ultisini ama güzel kaçtım harbiden.
Haydi. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Team ya. Team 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 team. Haydi son ikiye kalak. Diyeceğim, hayır. Tamamdır. Ultim dolu. Ya oha. Bu da ne? Colt bari al sen şunları. Aferin. Aferin, sen böyle kes. Tamam mı? Böyle kesmeye çalış sen Colt. Neyse artık. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. <clears throat> Umarım video beğenmişsinizdir. Hadi sizler hadi kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videonuza like alıp, videonuza abone olmayı. Görüşürüz. Bay bay.